Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Geldik Ekim ayına, Koç burcuyla başlıyoruz. Koç ve yükselen koçlar için Ekim'in ilk 15 gününde neler yaşayabileceğimize hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlatalım. Evet, Ekim ayına iki tane müjdeli haberle başlayacaksınız arkadaşlar. Bu iki tane sıkıntınızdan kurtulacağınız müjdeli haberler geliyor. Kısa kısa 3 tane yolculuk var. Biraz günübirlik kafa dinleme ihtiyacı hissedeceksiniz bu aralar. Zaten Eylül ayı çok yoğun geçti sizin için. Bunların da yansıması Ekim'in ilk haftasından başlayacak olarak gözüküyor. Büyük bir balık kısmetiniz var ama bu uzun zamandır beri uğraştığınız bir şeyin sonuca ermesi sizin için hayırlı olması, iyi olması anlamına geliyor. Geçmişten bugüne yaptığınız bir konuşmanın bugün yansımasını gerçekleştireceksiniz. Hani Eylül ayında bir kişiyle yüz yüze konuştunuz ve bu konuşma biraz farklı geçti. Her zamankinin dışına çıktınız, normal şartların dışında bir konuşma yaptığınız bir kişiyle tekrardan aynı şekilde bir konuşma daha yapacaksınız. Bu konuşma tamamen iplerin aranızda kesildi, yani koptuğunu, aranıza mesafeler girdiğini anlatmak için olacak. Yani ikinci bir şans verdiğiniz bir kişiye artık kapıyı göstereceğiniz anlamına geliyor bu. Bu arada kısa süre olabilir ama hayatınıza köklü giriş yapacak bir kişi var. Aşk anlamında güzel şeylerin olmasının yanında bir de şöyle bir durum var. Bu aşkın da artık bir kalıcılık tarafı olacak. Hani bugüne kadar kimseye güvenmemiş bir kişi, hayatına birisi almamış bir kişinin bu dönemde acaba sorularının içerisinde ortada bir ilişkinin belirmesi anlamına geliyor. Tereddütleriniz elbette ki olacak ama karşıdaki insan da bu tereddütleri gidermek için çok çabalayacak. Bu dönem aslında ilişkiler anlamında şanslı döneminiz. İlişkisi olmayan yeni başlangıçlar için veya problemli ilişkiler yaşayanlar için. Evli olan koçlar içinse hani bazen eşiniz bile sizi yanlış anlarken artık tamamıyla doğru anladığını, sanki rollerin değiştiğini, o sizi doğru anlarken siz onu yanlış anlamaya başladığınızı fark edeceksiniz. Biraz değişik duygular anlamında karmaşık dönemlerden çıkış anlamına geliyor bu süreç. Bu konuları hallederken de hayatınızın geri kalan kısmına bakalım arkadaşlar. İş konusunda sıkıntıda olduğunuz bir konuyla ilgili biraz Tartışmalı bir ortamınız var ama bu ortamdan çıkışınızın arkasından da kendinizi çok rahat bir çalışma ortamında bulacaksınız. Yani biraz problemlerin, sıkıntıların, o Eylül ayının kasvetinin üzerinizden kalktığı anlamına geliyor. Eylül ayı Koç burcu için güzel gelişmeleri getirdi ama bazı şeylerde de eksik bırakmıştı sizi. Şimdi o eksik olan yerleri tamamlamaya çalışıyor hayat. Bu konuda da gökyüzü size destek verecek arkadaşlar. 3 kişi bir masada konuşma yapacaksınız ama bu 3 kişi içerisinde sizin başınızı ağrıtacak bir konuşma var. Sanki artık insanlarla konuşmaktan kaçar bir haliniz var. Daha doğrusu sizi anlamadıklarını düşüneceksiniz veya bu düşüncelerinizde tek başınıza biraz yalnızlık hissedeceksiniz. İnsanlardan bir nevi uzaklaşacağınız, daha çok kendinize zaman ayıracağınız, kendi gelişiminizi farklılaştıracağınız, sosyal olmaktansa daha evcil olmayı tercih edeceğiniz bir durum var. Bu hani bir geçiş dönemi de düşünebilirsiniz veya kalıcı olarak bu tarza da döndüm diye düşünebilirsiniz ama belki de kafanızın içindeki düşünceleri aktarma anlamında artık kimseye bir şey söylememeyi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bazı olayların üstü altından daha zordur veya altı üstünden daha kolaydır meselesine geleceksiniz. Görünen bir şeyin derinliklerine bakmayı fark edeceksiniz bu dönemde. Hani size bir şey söylendi ama bunun arkasında ne vardır sorusunu çok fazla soracaksınız. Sanki gözünüzde bir X-ray cihazını düşünün. X-ray cihazıyla insanların içini okuduğunuzu düşünebilirsiniz. Yani hissiyat duygunuzun biraz daha fazlalaştığı. Bazen bazı düşünceleri bir anda gelip size sonrasında haklı çıkardığı bir durum olacak. Bu dönem enerji çalışmaları veya bu tür ruhani yönünüzü geliştirecek olayları hem karşılaşacaksınız hem de bu tarafınızı geliştirmek için biraz eğitim veya başka araştırmalara yönelebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim, şöyle bir durum var. Evlilik kararı almış. Düğün yaklaştı, yani düğüne birkaç gün falan var da düşünebilirsiniz veya düğüne birkaç ay var. Bazı şeylerde bozulmalar var. Sanki karşınızdaki insanların bir farklı yönünü göreceksiniz ama bu aşk yaşadığınız veya sevgi yaşadığınız kişiyle değil, aileler konusunda sıkıntılar var. İnsanların farklı yüzünü görmek güven duygunuzu sarsacak, evet, ama aileler arasında köprü oluşturmak zorunda kalmak bazen sizi yorabilir.
O ona şunu dedi, şu buna şunu dedi. O ona mı söylesem, bunu mu söylesem şeyi arasında çok gidip gelebilirsiniz. Bu dönemde evlilik aşamasında veya hazırlıkları içerisinde olanlar kişiler için zorlu bir dönem bekliyor. Bazen aslında herkesin dediğini boş verip kendi önünüze, kendi istediğinize odaklanmanızda fayda var. Bu dönemde elinizden geldiğince sadece sevdiğiniz kişi ve sizin ne istediğinize bakmanızı tavsiye edebilirim. Yoksa diğer konuşanlar, akrabalık ilişkileri içerisinde sizi sıkıntıya sokmaya çalışan insanlar bir süre sonra hayatınızdan çıkacak. Ama bu dönem biraz geçiş dönemi olduğu için bunalabilirsiniz. O Koç burcunun biraz dediğim dedik kısmında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Görmedim, duymadım, bilmiyorum cümlesini ya çok sık kullanmak durumunda kalacaksınız ya da bu tür tartışmaların ortasında depresyon geliyorum diyebilir size. O yüzden bence sağlığınıza dikkat edin. İnsanların ne dediğini çok da fazla kafanıza takmayın derim. 6 rakamında güzel bir olay yaşanacak. Bir de 9 rakamıyla alakalı bir kişinin gelmesi ve bu kişinin size uğur getirmesi anlamına geliyor. Sevineceğiniz bir haber var. Bir de bir kişinin size bir probleminizle ilgili, bir sıkıntınızla ilgili 15 rakamı dahilinde bir yardımı söz konusu. Burada 15 rakamı neden dimdik yazılıyor onu bilmiyorum ama bu kişinin hem ayaklarının altında gözükmüş. Buradaki 15 rakamı şöyle göstereyim. Bunun sebebi de altında da iki tane çift kısmet olması gözüküyor arkadaşlar. G harfli bir kişiden alacağınız bir haber sizi biraz sevindirebilir. Biraz da endişeye sevk edebilir. Ya bunu yapabilir miyim sorusunu, yani bir iş teklifi olabilir veya bir projede size bir ortaklık teklif edilebilir. Bu konuda endişelere kapılabilirsiniz ama kapılmayın. Çünkü rüzgar sizden tarafa esecek ve siz hayatı biraz daha farklı açılardan yakalayabilme şansınız var arkadaşlar. O yüzden bu dönem özellikle Ekim'in ilk bir haftası 10 günü içerisinde o hayatınızın belki 7 gün 24 saat yetmiyor cümlesini çok sık kullanacaksınız ama duygu değişimleri, olayların hızlı akışı şüpheye sizi düşürebilir. Hiç düşürmesin. Bu dönem olumlu olaylar arkası arkasına gelecek sizin için. Güzel bir Ekim başlangıcıyla birlikte size merhaba diyecek arkadaşlar.
Fincanın ortasında 3 tane kısa kısa yol gibi gözükmüş ama bunlar sanki sizin hayatınızda seçim olarak gözükecek. Birinci tercihi edeceğiniz durumda çok karlı çıkacaksınız ama diğer mantığınızdan çok duygusal davranmaya çalıştığınızdaki diğer iki tane olay sizi bazı konularda zorlayabilir ama ikisi de sizin için yine olumlu sonuç verecektir. Ama birinci yoldan gitmek sizin için hem kısa ve hem de sağlıklı bir şekilde cevap verecek anlamına geliyor. Bir şişman bir erkek, bir de kadın. Yine kilolu bir bayandan bahsedeceğiz. Bunlar karı koca ama size aydınlık, temiz bir şekilde bir haber verecekler. Bu konuda sıkıntı yaşamayacağınız iki tane insan gözüküyor. Çevrenizde iki insanların hamilelik haberlerini alabilirsiniz. Yakın çevrenizde çok sevdiğiniz insanlar ama bunlar kan bağınızdan değil, arkadaş çevrenizden veya sosyal çevrenizden. O yüzden bu dönem belki evlilik konusu sizin kafanızda daha fazla dönebilir. Evlenmeliyim cümlesini kurabilirsiniz. Ve ileriki dönemde evlilikle uzun dönem, yani 3-4 yıllık evliler, artık hayatı yoluna koymuş insanların, artık bu saatten sonra çocuk düşünebiliriz diyen kişilerin önümüzdeki zamanlar için artık çocuk planları birebir uygulamaya geçecek ama biraz tedavi süreçli gözüküyor arkadaşlar bu dönem. Ahtapot gibi 3-4 koldan sizi sarmış bir konuyla ilgili dışarıdan bir destek alacaksınız ve bu konuyu ancak o şekilde çözebileceksiniz. Ama sizin yararınıza olarak çözülecek. Sadece destek almanız gerekebilir. Bazen o küstahlığın veya yanlış kelime kullanmak istemediğim için düşünüyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hani bazen sizin insanlardan hiç yardım almam, ben tek başıma ayakta dururum diyen bir küstah tavrınız vardır ya insanların gözündeki. O küstahlığı biraz kenara bırakmanız gerekecek. Yelkenleri suya indireceğiniz bir zaman dilimi de sizi bekliyor. Belki de hayatınızın bu zamana kadarki en anlayışlı, en çok kabullenişe geçtiğiniz bir dönemine giriyorsunuz arkadaşlar. O yüzden siz acaba ben mi değiştim, hayat mı değişti sorusunu sorabilirsiniz.
Evet, büyük bir kısmet ama bu üç kişi bir ortak yapılacak bir işle alakalı bir toplu para girişiniz var. Onun arkasında hanenizin içerisinde sevineceğiniz bir haber, iki kişi özellikle çocukları olan koç burçları için evlatları ile ilgili iki tane sevindirici haber alışları var. Son zamanlarda ettiğiniz bir duanın biraz sıkıntılı bir zaman dilimi var ama daha sonraki zamanlarda gerçekleşeceğini belirtiyor bu olayda. Buradaki hamile, yani bu Ekim ayında doğum yapacak bir kişiye refakatçi olabilirsiniz bu arada. Bu konuda yanında beliriyorsunuz. Şansınız dönüyor bazı konularla ilgili, özellikle duygusal anlamdaki konularla ilgili şansınız dönüyor ve bunu maddi bir kaynağa çevirmek için de fırsat kapıları açılıyor arkadaşlar. 3 tane toplu para, özellikle bir tanesi çok büyük olacak ama diğer iki tanesi de sizin için hanenize girecek olacak. Üçüncü kısmet hanenize girdiğinde güç, kuvvet kazanımınız da var arkadaşlar çevrenize karşı. Şimdi burada çok zeki bir insan var ama bu insan size bir şeyler anlatmaya çalışırken siz bunu yanlış anlayacaksınız ya da sıkıntı yaratacak. Bu kişi size isminde Z harfi olan bir kişi, bu kişiyi kendinizden uzaklaştırmak isteyeceksiniz. En azından bu dönem için. Daha sonraki zaman diliminde bu kişi size faydalı olacak ama şu an için pek de faydalı gözükmeyecek. Yurt dışı ile bağlantılı iki tane temiz haberiniz var. Birisi seyahat olacak, birisi sevindirici bir haber olacak bunların. Evet, koç ve yükselen koçlar için Ekim ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.